Evet, öncelikle Ryan Kent'i ve Fenerbahçe'mizi tebrik ediyoruz. Neler söyler, ilk olarak karşılaşmayı nasıl değerlendirir?
Congratulations to you and to the team as well. What would you like to say about the victory?
Yeah, it was a good performance. Um, it's always important to get, get off to a good start in a um, group stage competition, um, you know, and the team did that today.
Takım adına güzel bir performans oldu bizim için. Grup aşamasına iyi başlamak her zaman önemlidir. Biz de bugün bunu yaptık.
on birde on bir yaptı Fenerbahçe. Tüm resmi maçlarını kazandı. E, takım içinde konuşuluyor mu konferans liginde de kağıt üzerinde favori Fenerbahçe? Aslında yendikleri takım da zor bir rakipti. E, neler söylemek ister bununla ilgili?
Yeah, um, you know, I think we just take every game as it comes. Um, you know, concentrate on the game that's in front of you. Um, you know, it's important that we, you know, we take every, every competition seriously as well. So, um, you know, the boys did that today.
Biz maç maç bakıyoruz. Her zaman bir sonraki maça konsantre oluyoruz. Oynadığımız her turnuvayı ciddiye alıyoruz. Bugün de bunu gösterdik.
Tabii sosyal medyada çok haber çıkıyor. E, takımla mutlu olmadığı ile ilgili ama e, maçlarda forma şansı da buluyor. Fenerbahçe'de iyi gidiyor. Bununla ilgili birinci ağızdan var mı söylemek ister?
Well, of course, I wanna play more, um, have more game time. Um, you know, probably would like to play in my position as well, but um, uh, it's important that when I when I do get on the pitch that I can, you know, try and play to the best of my ability. Um, sometimes it's difficult when, you know, you're not in the team for maybe four, four weeks, and then come into the team, you know, you, it's, it's important that you're, you're up to speed. Um, but, you know, I will, I will continue to, you know, work hard on the training field, and, you know, when I do get my chance, then uh, it's up to me to take it.
Tabii ki daha fazla süre almak isterim. Her oyuncu gibi kendi pozisyonumda oynamak isterim. Ama fırsat bana geldiğinde de her zaman elimden gelenin en iyisini yaparım. Tabii ki kolay değildir. Mesela dört hafta süre almadıktan sonra tekrar oynadığınız zaman ritminizi yakalamak kolay değildir. Ama ben çalışmalarımı en iyi sıkı şekilde sürdürüyorum. Çünkü şansı almak benim elimde.
Çok çok yoğun bir maç trafiğine girdi Fenerbahçe. Şimdi hemen Alanya, sonra tekrar Kadıköy'de Başakşehir maçı. E, bu trafikle ilgili neler söylemek ister?
Um, you know, it's, it's good. Um, obviously, there's a lot of players in the squad, and it gives a chance to, you know, rotate the team. Um, as a player, you, you know, you, you just wanna play as many games as you can, really. Um, so, you know, the more games is more exciting for the players. Um, you know, and like you said, touched on eleven out of eleven, there's a lot of confidence in the team right now. So, you know, we're, we're hungry to play more games.
Bunun iyi olduğunu düşünüyorum çünkü takımımızda çok fazla oyuncu var. Dolayısıyla rotasyon yapma imkanı buluyor. Çok fazla oyuncu forma şansı bulabiliyor bu şekilde. Daha fazla maç oyuncular için daha fazla heyecan demek. on birde on bir yapmak bize özgüven veriyor. Biz de bu şekilde yolumuza devam edip en iyi şekilde maçlarda performans göstermek istiyoruz.
E, bireysel yetenekleri de ön planda, taraftarı da heyecanlandıran bir oyuncu e, Ryan Kent. Hem bununla ilgili neler söylemek ister hem de bugün müthiş bir taraftar vardı. Buna da değinmek ister.
I thought uh, the first half, uh, you know, probably would have liked to perform better. Um, You know, playing right wing's not my usual position. Um, you know, since I was a boy, I played left wing, so I'm trying to trying to adapt to that now. Um, but I think, you know, second half I started to get into the game a little bit more. Um, you know, and hopefully the you know more minutes will come and I can, you know, try and showcase what I can do for the fans. Um, and just to touch on the fans today, I thought they were great all game. So,
İlk yarı daha iyi olabilirdim kendi adıma, bunu düşünüyorum ki sağ kanatta oynamaya alışık değilim, her zaman sol kanatta oynamıştım. Ama her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. İkinci yarıda birazcık daha performansımı yukarı çektiğimi düşünüyorum. Ben her zaman taraftarlarımıza neler yapabileceğimi göstermek istiyorum. Taraftarlarımız sadece bugün değil, her maç çok iyilerdi.
Fenerbahçe bir yabancı şirketin araştırmasına göre Aston Villa ile birlikte Konferans Ligi'ni kazanabilecek iki takımdan biri olarak gösteriliyor. Ee, kendisi bu konuda ne söylemek ister? Ee, Konferans Ligi kupasını hayal ediyor mu? Fenerbahçe'nin şansını nasıl görüyor?
um, I think any European competition you wanna go and win. Um, you know, I don't think we necessarily pay attention to what the, um, you know, the press say in terms of the club and, you know, being favourites for the competition. Um, you know, 'cause at the end of the day, it's the players that have to go out on the pitch and execute the game plan that the manager sets. Um, so like I said, you know, every, every game in the competition we will take as it comes and, you know, hopefully get as far as we can in the competition, which means winning it. So.
Tabii ki her Avrupa turnuvasını kazanmak ister oyuncular ama bizim basında veya dışarıda ne konuşulduğuna bakmamamız gerekiyor. Çünkü günün sonunda oyuncular sahada performans sergileyip bunu uygulamaya döküyorlar. Bizlerin neler yaptığı önemli. Biz bu turnuvaya maç maç bakıyoruz. Gidebildiğimiz kadar uzağa gitmek istiyoruz ki bu da kazanmak demek zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Thank you very much.